Evet, ses kaydım gelmemiş. Her zamanki gibi. Abi Allah'ıma şükürler olsun geçtim ya. Allah'a dua dua ede ede geçtim valla. Oğlum. Vallahi panik atak, klostrofobi, her şeyim tuttu benim ya. Vallahi. Bir de başarım dokuz yüz doksan dokuzda geldi yani. Binde de gelmedi başarım. Çok iyiydi yani. Kaça girdim lan ben? altmış sekiz. altmış dokuz. Allah'ım başarımı yaptım değil mi ben ciddi ciddi şu an? Bir şey geliyor. Sanki. Yok mu? Halt mı? Tamam. Halt dayı. Ulan Halt, seni seviyorum lan. Bir daha o Rooms'a gidersem ben şerefsizim. Abi başarım dokuz yüz doksan dokuzuncu odada geldi. Başkasında da olmuş o olay. Ya, ah. Vallahi Rooms'u bitirdim. Bunu şeyde koymasam da olur yani. Bitirdim sonuçta. Hadi Ice. yetmiş üç. Allah'ım dokuz yüz seksen üçte öldükten sonra gerçekten çok enteresan ya. Rekorum geçerken yetmiş kaçtan girdim ben? yetmiş üçtü, değil mi? yetmiş dörde gireceğiz. Ya ölsem de sıkıntı değil. Bırakmasam da olur sona yani. yetmiş dörde gireceğiz. Dur. Bu bu.
Uf. Sona bıraksak da o kadar iyi olacak ki. Ama yani geçtim artık, amacıma kavuştum, bırakmasam da. Oğlum ben kendimi hala Rooms'ta hissediyorum ya. Fenersiz geçtim bir de. Öldüm. Sorun da değil. Başarımı aldım, başarımı aldım. Bu arada normalde ben Seek'e ölmem ha. Şu an her tarafım titriyor Rooms'u geçtim diye, büyük ihtimal ondan geçemedim. Neyse, umurumda değil. Bırakamadıysam umurumda değil. Başarımı aldım, başarımı aldım, başarımı, başarımı, başarımı aldım. Allah'ım cidden bir de Seek'te kamera koşarken biraz garip oluyordu. Ondan da geçememiş olabilirim. Neyse, umurumda değil. Ben başarımı görmek istiyorum. Başarım, başarım, başarım. Neredesin? Buradasın. Hadi. Lan. Heh, burada. Reis. Abim. Oğlum çok güzel gözüküyor badge ya. Allah'ım amacıma kavuştum. Ya sona bırakaydım iyiydi de. Yapacak bir şey yok zaten. O kadar çok geri dönesim çıkasım geldi ki üç yüzüncü odalarda, dört yüzüncü odalarda falan. O kadar çok oyundan çıkasım geldi ki gerçekten çok sıkıcı bir yolculuktu. Abim. Vay be. Herkes abinin rozetini görüyor. Ama kimse bilmiyor şu an yaptığımı. Bu arada ben bir espri yapmak istiyorum. Rooms'a girmeden önce bulmuştum bu espriyi, eğer bitirirsem söylemek için. A sıfır A sıfır sıfır bir. Bak bu senin abin. Nasıl espri yakıyor değil mi? Birinci odaya abim gözüküyor diye. Vay be. Ama içimde kalmadı değil yani. Ama sorun değil, bırakamam. Ama içimde kalmadı da değil yani. Amacıma ulaştım, amacıma ulaştım, amacıma ulaştım. Abim, abim, abim. Yarın ekliyorlar A on bin. Siktir git sen, siksen gitmem yani. Vay be. Abim yaptı mı? Abim. Gerçekten dokuz yüz seksen üçte öldüğüm günden beri vicdan azabı çekmiyordum. Artık çekmeyeceğim. Allah'ıma şükürler olsun geçtim ya.
Oh. Şu rozetin güzelliğine bak. Aldım. Neyse çok uzattım. Videonun sonuna geliyoruz artık. Gördüğünüz gibi videoda bin oldu. Yani Seek'te nasıl öldüm bilmiyorum. Hile vallahi bilmiyorum. Normalde hiç ölmem Seek'te ha. Vallahi şanstan oldu. Korkudan Seek'te öldümse artık ne olduysa. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.